Evet, şimdi burada diyor teknoloji dünyasında çığır açan transistör, yarı iletken dijital devrimin temelidir. İlk bilgisayar otuz ton Amerika'da bin dokuz yüz kırk beşte de yapılmış, Amerikan ordusu tarafından üretilmiş bir bilgisayar. kırk, içerisinde otuz ton ağırlığında ve yaklaşık yüz seksen metrekarelik bir alana sığıyor. Onun bu transistör görevini yapan işlemcileri, bu vakum tüplerini birçoğunuz bilir. Özellikle hocalarım bilir. Eskiden radyoların arkasında, televizyonların arkasında bunlar vardı. İşte onların yerine burada gördüğünüz William Shockley, Walter Brattain, John Bardeen. Bu üçlü Bell Laboratuvarı'nda Amerikan telefon sisteminin geliştirmek için çalışırlarken bu cihazı icat ettiler. Burası gördüğünüz gibi yonga plaka ve şurada Intel'in işlemcisi. İşte teknoloji dediğimiz zaman, bilişim dediğimiz zaman bu cihaz olmasa iş olmuyor. Bir mikroçip üretimine kısaca şöyle bakalım.
elli yıl önce icat edilen mikroçipler saniyede milyarlarca hesaplama yapabilecek kapasitedeler. Mikroçipler transistörler denen milyonlarca ayrı bileşen kullanarak çalışır. Çipe ne kadar çok transistör sığdırırsanız çip o kadar hızlı ve güçlü olur. Fabrikanın tek sorunu transistörler bir kırmızı kan hücresinden iki yüz kat daha küçük. Bu küçüklükte bir şey yapmak büyük bir imalat sorunu. Ve bunu başaran makine işte bu. Buna fotolitografi makinesi deniyor ve silikon plakalara saatte trilyonlarca transistör basabiliyor. Makineye girmeden önce her bir plaka ışığa duyarlı likit bir tabakayla kaplanıyor. Hugo Busik'in açıklamasına göre bu fotorezist olarak biliniyor ve ışığa karşı karanlık bir odadaki ham kamera filmi gibi tepki gösteriyor.
Evet. Bir mikroçip fabrikası bir hastaneden bin kat daha steril bir ortamdır. Bir insan kendisiyle birlikte yürürken beş milyon partikül götürür. Burada bu partiküllerin olmaması gerekiyor. Dünyanın en e, iyi suyu, saf suyu orada olur. Çok pahalı bir üretim sistemidir. Şimdi mikro işlemcilerin tarihi gelişimine bakarsak önce iki bin iki yüz elli transistörle başlayan mikro işlemciler bugün elli yedi milyara ulaşmış durumda.
E, yani nanometre olarak da şunu söyleyeyim, yaklaşık şu an iki nanometreye geldi o transistörler. Peki bir nanometre nedir? Bir nanometre metrenin milyarda biridir. Metrenin milyar çok küçük, çok küçük. Yani az önce söyledik. Kan hücrelerindeki al yuvar ve ak yuvarlardan daha küçük parçalardan bahsediyoruz. Ve bunlar her iki yılda bir ikiye katlanarak artıyor. Dünyada mikroçip pazarını yöneten firmalara şöyle bakalım. E, tabii ki Intel başta gördüğünüz gibi. Sonra Samsung geliyor. Intel yetmiş dört milyar dolarda. Sonra üçüncü sırada T S M C Tayvan firması var. Bakın burada görüyorsunuz A M D, Apple gibi birçok Nvidia gibi firmaların hepsi burada. Şu an dünyada bir çip savaşı var. Dikkat ederseniz yani çip fabrikaları şu an çip yetiştiremiyorlar. Çünkü pandemiyle birlikte hayat dijitalleşmeye başlayınca çok fazla elektronik cihazlara ihtiyaç duyulmaya başlandı. Yani bir arabadan otonom araçta bile binlerce çip kullanılmaya başladı. Bizim evimizdeki çamaşır makinesi, bulaşık makinesi birçok üründe ve bilgisayarlarımızda tabii ki veya uçaklarda, helikopterlerde bu çip olmasa hiçbiri iş yapmaz. Dünyanın en büyük güçleri orada. Peki Türkiye'nin ilk işlemcisi ne? Şimdi normalde bir iş, böyle bir mikroçip yapmak kolay bir şey değil. Türkiye bir Çakıl isminde bir işlemciyi yeni yaptı. altmış beş nanometre teknolojisi altmış dört bit R I S C V mimarisiyle yaptı. Şu altmış dört bit R I S C V mimarisinin özelliği şu. Intel, A M D, Nvidia gibi firmalar bunun tüm mimarisini almışlar. Bugün Türkiye dese ki ben bir işlemci, mikroçip fabrikası kurayım dese kuramaz. Kurar ama nasıl kurar? E, yani üretemez çünkü hepsinin mimarisi o firmalar tarafından alınmış durumda şu an. Alınmış durumda. Birisinin yani yapmaya kalkarsa birinin patentine karşılaşır ve yapamaz. Peki bu şunu nasıl yaptı? Burada R I S C V mimarisi dediğimiz, yani bu işlemciler sınıflar ikiye ayrılıyor. Bir C I S C, diğeri R I S C. C I S C yüksek kas gücü gerektiren, yüksek performans gerektiren işlemciler. Bunlar ise biraz daha işte sizin hepinizin cep telefonlarında olan daha kolay işlem yapabilen işlemciler. Fakat onları da geliştirdiler. Şu an daha, e, yüksek performanslı işlerde kullanabiliyoruz. Peki bizim bu işlemcimiz, e, bilgisayarlarda kullanılabilir mi? Şu an kullanılmaz. Nerede kullanırız bunu? Sanayide kullanırız, otomotivde kullanırız, helikopterde kullanırız. Fakat bilgisayar bambaşka bir durum. Ama başlangıç için çok önemli bir şey.
Şimdi sanayi ve teknolojinin tarihsel serüveninin kuşaklara yansımasını bir görelim. Nasıl gelişti? Burada, e, bin dokuz yüz kırk altı herhalde sanırım yaş doğum olarak yok değil mi hocam? kırk altı yok. E, kırk altı, kırk altı, yirmi beş kırk altı kurucular, sessiz kuşak, gelenekçiler. kırk altı altmış dört bebek patlaması o, o dönemde, o yılda çok fazla çocuk bebek dünyaya gelmiş. X kuşağı benim. Y kuşağı burada vardır. Z kuşağı da bilmiyorum var mı burada Z kuşağı? Varmış. Alfa, şu an alfalar doğmuş durumda. Beta'ya geliyoruz. Alfa nedir? iki bin on, iki bin yirmi dört, beta yirmi dört, kırk. Bir bakalım neler değişmiş teknolojide ve sanayide. Bilgisayar kırk beşte şöyleymiş bakın. Değerli hocalarım, bilgisayar böyleymiş. Şu gördüğünüz telefonu hocalarım bilir. Endüstri şu halde. Müzik çalar, gramofon, araba tasarımı bu halde. Yani otuz dokuz kırk beş arasındaki durum bu. Gelenekçiler çağına geldik. Bilgisayar bakın yavaş yavaş küçülüyor. Telefonun şekli değişiyor. Arabalar kısmen bant üretimine başlıyor. Bant üzerinden üretime başlanıyor. Radyo ve teyp ve arabanın şekli yine ilerliyor, değişiyor. X kuşağı, benim olduğum kuşak altmış beş yetmiş dokuz bilgisayar bu halde, telefon şekli yine değişti ve arabalar tamamen bant ve kollarından üretime başlandı. Burada, e, ikinci nesil Henry fabrikasını gezdirirken, otomotiv fabrikasını gezdirirken yanındaki Birleşik, e, Otomotiv Sendikası'nın başkanı Walter'la dolaşırken fabrikada Walter'a diyor ki, Walter, sen bu robot kollardan, bu makinelerden nasıl aidat alacaksın? Yani sendika aidat alacaksın. O da diyor ki sen o arabaları kime satacağını düşün. Siz milleti çalıştırmasanız, para olmazsa kime satacaksınız arabayı? Yani bant sistemi ve kol sistemine geçiyor şu an. Yani kolla üretime destek oluyor. İşte müzik çalar yetmiş dokuzda Walkman'lere dönüşüyor. Araba biraz daha değişiyor dizaynı. Yani Y kuşağına geldiğimiz zaman Y kuşağında seksen doksan dörtte bilgisayar bu halde, telefon gördüğünüz gibi cep telefonu çıkıyor. Araba tamamen, yani endüstri tamamen robot ve kol, yani bant sistemi birbirine giriyor, daha da ilerliyor. Müzik çalarlar bu hale geliyor. Arabanın şekli daha da değişiyor, daha da modernleşiyor. Z kuşağı. Z kuşağında bilgisayarın şekli bu. Cep telefonları artık bu şekil oluyor. Bildiğimiz şu anki kullandığımız, e, akıllı telefonlara geçiyor.
Otomotiv artık robotların çok fazla yoğun olduğu ya da endüstri çok yoğun robotların olduğu bir hale dönüşüyor. Müzik internetten artık dinleyebiliyorsunuz. Arabanın şekli iyice değişmiş. Alfa kuşağı. Bilgisayarımız daha tasarımı güzel oluyor. Telefonlarımızın şekli değişiyor. Endüstri burada karanlık fabrikalara geçiyor. Akıllı e, yani nesnelerin internetiyle birlikte fabrikalarda elektrik var ama ışık yok. Işık yok, ışıksız. Çünkü insan değil, makine çalışıyor burada. Oraya ihtiyaç yok. Müzik çalar Amazon'un asistanına ve işte Google'un asistanına dönüşüyor. Arabalar yarı otonoma dönüşüyor. Benim arabam yarı otonom biraz ilerisinde. Adil Hocam, Hayrettin Karaman Hocam ve Hüseyin Kayapınar Hocam'la birlikte bundan beş yıl önce Çamlıca'ya giderken Hüseyin Kayapınar Hocam dedi ki, oğlum dedi bir gün gelecek arabalar kendi kendine gidecekler. Ben de Adil Hocam yanımdaydı. İki ayağımı şöyle kaldırdım. Benim araba kendi kendine gitmeye başladı. Yani adaptif cruise'da karşıdaki arabayı takip ediyor. O fren yapıyor, benim aracım fren yapıyor. O gazla bastığı zaman benim aracım gidiyor. Adil Hocam da şaşırdı o anda. Tabii Hüseyin Hocam da çok şaşırmıştı. Tamam oğlum dedi, kalsın, daha fazla bir şey gösterme bize. Yani o güzel bir anımızdı. Geçen Hayrettin Karaman Hocam'a hatırlattım bunu. Şimdi beta kuşağına geldiğimizde bilgisayar kuantum bilgisayarına geçiyor. Birazdan kuantumu ileride anlatacağım. Cep telefonlar bakın daha farklı bir tasarıma gerektiğinde ya eliniz, kolunuz ya da başka bir nesne e, cep telefonu olacak. Endüstri artık klasik endüstrinin dışına çıkıyor. üç D yazıcılarla organ yazdırma, kalkın, makina üretin. Şu an Boeing uçaklarını bu sistem üzerinden, yani üç D yazıcılarla yapıyor. Müzik çalar bu gördüğümüz glassların içerisine geliyor. Bunlar aynı zamanda arttırılmış gerçeklik gözlüğü. Taktığınız andan itibaren birçok nesneyi farklı bir şekilde görebiliyorsunuz, konumlandırabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz, video kaydı yapıyorsunuz ve istediğiniz müziği de dinleyebiliyorsunuz. Arabalar beta'da gördüğünüz gibi artık el bırakmış. İşte Adil Hocam bugün Bingöl'e gidecekse ot-, otomobille beni Bingöl'e götür diyor. Bingöl'e giderken yüz kilometre ilerideki yol kazasını görüyor, hava durumunu görüyor, hepsini görerek kendi konumlamasını kendisi sağlıyor. Yani bir insandan daha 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 iyi kullanacak arabayı.